Bugün Anneler Günü. Cennet annelerin ayakları altındadır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Türk ve Müslüman bir anneyim. Benim ülkemde annelik çok kutsal. Ama ülkemde gözü yaşlı anneler var. yedi yüz elli sekizi bebek, iki bin çocuk ve on bir bin kadın hapiste ve annelerinden ayrı her evde iki veya üç çocuk. Ben bir anneyim. Bir gece ansızın hapse götürüldüm. Hamileydim, doğuma eşimle değil polislerle gittim. Yeni doğan bebeğimle zindana atıldım. Güneş ışığına hasret bırakıldım. Hastaydım, ilaçlarım verilmedi, tedavi edilmedim. Çocuklarım ziyarete geldi, her ayrılıkta dünyam yıkıldı. Ben bir anneyim. Eşim hapse girdi, çalıştım. Bazen çocuklarımla aç kaldım, bazen doydum. Çocuklarıma ağladığımı göstermedim. Hep güçlü durdum. Canım ülkem yaşanmaz hale geldi. Ailem, dostlarım, komşularım ve sevdiklerim bir yalana inandı. Ülkemden ayrılmak zorunda kaldım. Saatlerce yürüdüm, yoruldum. Plastik botlara bindim, Meriç'ten geçtim, Ege'de boğuldum. Ya da çocuklarım boğuldu, ellerimle gömdüm. Ben bir anneyim. Ben Esma'yım. Ülkemde ve gurbet ellerde çok zorluklar yaşadım. Kalbim dayanmadı, öldüm. Ben Hatice'yim. Ziyaret dönüşü kızlarım, Meriç'ten geçerken oğullarım öldü. Ben Zekiye'yim. İki gün önce oğlum Ahmet'i kaybettim. Ben darbe nedir bilmeyen, ülkesini seven ve asker olmak isteyen gençlerin annesiyim. Ben Helin, Mustafa ve İbrahim'in annesiyim. Ben cumartesi günleri oğlumu, eşimi arıyorum. Ben Yemen'de, Arakan'da açlıktan öldüm veya çocuklarım öldü. Ben Doğu Türkistan'da Çin'in esir aldığı binlerce çocuğun annesiyim. Ve ben dünyanın gözü önünde Türkiye'de koronavirüsüyle baş başa bırakılmış binlerce masumun annesiyim. Ben bunları görüyorum, duyuyorum ve yaşıyorum. Hastalanıyorum, ölüyorum. Çünkü ben anneyim.